Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle üç basamaklı doğal sayılarla toplama işlemini tekrar edeceğiz. Önce isterseniz eldesiz toplama işlemiyle başlayalım. Eldesiz toplama işlemi yaparken toplananların aynı adlı basamakları alt alta getirilir ve toplanır. Örnek yapalım. Sayımız beş yüz kırk iki olsun. Altına yüz otuz beş yazalım. Toplama işlemine başlarken birler basamağından sağ taraftan başlıyoruz. İleriye doğru sayacağız. beşin üzerine iki adım gideceğiz. beş, altı, yedi. dördün üzerine üç adım gideceğiz. dört, beş, altı, yedi. beşin üzerine bir adım gideceğiz. beş, altı. Çocuklar toplama işlemini yaparken mutlaka basamakların alt alta gelmesine dikkat edeceğiz. Birler basamağını birler basamağına, onlar basamağını onlar basamağına, yüzler basamağını da yüzler basamağına yazacağız. Bir de toplama işleminde toplananların yeri değiştiği halde sonuç değişmez. Yani biz beşin üzerine iki adım da gidebiliriz. ikinin üzerine beş adım da gidebiliriz. Sonuç yine yedidir. Şimdi isterseniz üç basamaklı doğal sayıyla üç basamaklı bir doğal sayıyı eldesiz toplama yaptık. Eldeli toplama yapalım. Eldeli toplama işlemimizde örneğimiz altı yüz kırk yedi olsun. Altına üç yüz yetmiş üç olsun. Evet. Şimdi yine sağdan başlıyoruz birler basamağından. yedinin üzerine üç adım gideceğiz. yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın iki basamaklı bir sayı çıktı. İsterseniz önce bir eldeli toplamada kural nedir? Eldeli toplama işleminde birler basamağında en çok dokuz rakam olabilir. Bakın burada yedinin üzerine üç koyduğumuzda on çıktı. En çok dokuz rakam olunur, bulunur. Birliklerin toplamı iki basamaklı sayı olursa elde edilen sayının birlikleri birler basamağına yazılır. Elde edilen onluk ise onlar basamağına yazılır. Hemen bu kuralı uygulayalım isterseniz. yedinin üzerine üç adım gittik. on çıktı. Hemen birlikteki sayımızı birler basamağına yazıyoruz.
Onlar basamağındaki onluktaki sayımızı da onlar basamağına yazdık. Elde olarak koyduk. Şimdi devam ediyoruz. yedinin üzerine dört adım gideceğiz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir de eldemiz var on iki. Yine yazıyoruz. on ikinin yine birler basamağındaki ikiyi birler basamağına, onlar basamağındaki sayımızı da yine yüzler basamağına elde olarak götürüyoruz. altının üzerine üç adım gideceğiz. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir de eldemiz var. Cevabımız on. Evet, sonucumuz bin yirmi. Toplama işlemi yaptık. Eldeli toplama işlemi. Eldeli toplama işlemi yaparken kural en fazla bir, dokuz rakamı bulunur basamağında, birler basamağında en çok dokuz rakamı bulunur. Birliklerin toplamı iki basamaklı sayı olursa elde olarak düşüneceğiz. Hemen diğer basamağı ne yapacağız? Aktaracağız. Şimdi isterseniz çocuklar toplama işlemi ile ilgili toplananların yeri değiştir, yerlerini değiştirdiğimizde toplam değişmez kuralına bir bakalım. Örneğimizde daha iyi anlayacağız. otuz dört sayısı olsun. Altına yirmi bir diyelim. Topluyoruz. Hemen. dört birler basamağından başlıyoruz. dört bir daha beş ya da dördün üzerine bir adım gittiğimizde beş. üç iki daha üç dört beş. Evet. Şimdi e, hemen toplananların yerlerini değiştirelim. Birinci toplanan yirmi bir, ikinci toplanan otuz dört olsun. Bakın yerlerini değiştirdik. Toplayalım. dört bir daha beş, üç iki daha beş. Toplananların yerlerini değiştirdiğimiz halde bakın sonuç yani toplam değişmedi. Yine aynı kaldı. Bu da toplama işleminde bir kuraldır. Ee, ileriye doğru sayarken birinci toplananı ikinci toplananı toplarken yerlerini değiştirsek de sonuç değişmiyor. Sevgili öğrenciler, bir de toplama işleminde parantezli toplama işlemi var. Hemen isterseniz onlarla ilgili örnek yapalım. Ee, birinci örneğimiz beş artı Ne yazalım? iki artı yedi olsun. Parantezimizi kapattık. Bakın parantezimizi açtık. Parantezimizi kapattık. İşlemimiz bir toplama işlemi. Çünkü her iki tarafta da artı işareti var. Farklı işaretler de olabilir ama her zaman kural önce parantezin içini çözebilmektir, yapabilmektir. Şimdi hemen beşi yazıyoruz aşağı. Artı dedik. Parantezimizin içini topluyoruz. yedi, iki daha dokuz. Eşittirimizi çekiyoruz. dokuzun üzerine beş adım gideceğiz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bakın sonucumuz on dört. Parantezde işlemlerde toplama işleminde önce parantezin içini topluyoruz. Daha sonra parantezin dışına çıkıp ekliyoruz. Şimdi başka bir örnek yapalım. sekiz artı, yine parantezimizi açtık. on artı üç olsun, eşittir. Ne dedik? Parantezli işlemde önce parantezin içini toplayacağız. sekizi yazdık. Artı on, üç daha on üç eşittir dedik. on üçün üzerine sekiz adım gideceğiz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Evet sevgili öğrenciler, parantezli işlemlerde de bu şekilde yapıyoruz. Önce parantezin içini topluyoruz. Daha sonra parantezin dışını da ekleyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sevginiz minik kalbinizde hiç azalmasın. Güzel günler dileğiyle.